Bu soruyu yaparsan eğer gayet güzel yol almışsın demektir. Evet, çok kolay bir soru da değil ama öyle zor diyebileceğimiz bir soru da değil. Yani konuyu gayet net anlatan, tanımlayan bir sorudur. Bunun bir benzeri yine üniversite sınavında çıkmıştır. Teta açısının alfadan daha büyük olduğunu vermiş. Hadi göz kararı, yani gelişi güzel bir sayı verelim. 30-60 verelim. Daha kolay işlem yapabiliriz çünkü. Bu iki ışını geldi. Bakın bu yüzey dik geldi. Zaten kırılmadan yoluna devam edecek. Oraya bakma. Şimdi dikkat edecek olursanız şu noktaya geldi. Yani Z yüzeyine temas etti. Göz kararı yüzeyin normalini hemen bir çizin oraya. Peki hep şu yaptığım işlemi yapın bakın. Hiç kırılmasa bu şekilde gidecekti. Ama gördüğünüz gibi normalden uzaklaşmış. Zaten sınırdan kırılmış. Sınırdan kırılmışsa çoktan aza geliyor demektir. Dolayısıyla burada NX NZ'den büyüktür diyeceğim. Bakınız ışın gelmiş. Y'ye temas ettiği noktayı buldum. Göz kararı yüzeyin normali çizin. Çiziyorum. Yine mavi kalemle bakın şu yüzeyin normali olacak. Bakınız hiç kırılmasaydı bu şekilde gidecekti. Bakın normalden yine uzaklaşmış. Yine sınırdan kırılmış. O zaman x kimden de büyük olacak? Y'den de büyük olacak. Bunu da yazıyorum. Evet, geldik yine aynı yere. Y ile Z'yi nasıl karşılaştıracağız? Ortamların kırıcılık indisi farkına bakacağız. Hadi bakalım. Açıları taşımamız lazım. Şuradaki Z'ye bakacak olursak şu açıda 60 olmaz mı? Şu normal yüzey dik geldiği için o zaman şu açı kaç olacak? 30 derece olacak. Bunu bir yazayım. Oradaki açının 30 derece olduğunu buldum. Şu açı 30 derece. Işının sapma miktarına bakacağımızı unutmayın. Hiç kırılmasa böyle gidecekti. Ne kadar saptı yolundan? Şu kadar saptı. Çünkü şu şekilde kırılmış. Evet çocuklar, iç ters açılardan burası da 30 yani 60. 60 derece saptığına dikkat ediniz. Bakınız yine şurada bir Z var. Görüyorsunuz. Şu açı 30 derece olacak. O yüzden şu açı 60 olacak. O açının 60 olduğunu oraya bir yazayım. Yani normalle yapılan şu açı 60 derece. Sonra diyorum ki ışın hiç kırılmasaydı bu şekilde gidecekti. Ama şu şekilde kırılmış. Sapma açısı bakın şurada taradığım açı olacak. İç ters açılardan şurası 60 olduğu için sapma açısı yani buraya 30 yazacaksınız. Burada da 30 derece sapmış. Sonra bakıyoruz. Nerede fazla ya da nerede az sapmış? Gençler gördüğünüz gibi Y'de daha az sapmış. Daha az sapmışsa X'in en büyük mantık bu.